Evet, merhaba arkadaşlar. İkinci bölümden devam ediyoruz tabii ki de. Şimdi gidelim şöyle. Lan dur. Şöyle gidelim. Aa! Aa! Var ya, bana ses hayvan gibi geliyor. Çok kötü ses geliyor. Mr. Hoppy ya, bir git ya. Senden mi korkacağım ben? Ay. Göze bak. Ay çok korktum. Ay çok korktum. Ah. İlk şeyi aldım. Geldi. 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 Hangisi geldi? Hoppy geldi galiba. Bak Hoppy gelmiş. Hop fake. Fake. Ha, ha bir git ya. Ha Mr. Hoppy ya. Bir git ya şuradan. Ha ha git git git. Tut tut. Gel buraya, gel buraya. Buraya gel buraya. Üst katta kal sen. Ben aşağı kata ineyim. Ya buradan çıkarsa? Lan ne ara oraya indin? Tipsiz ya. Bunda da kafası yok. Kafa yok bunda da ya. Aa, eğiliyor. Bismillah ya, bir git ya. Dermişim. Bak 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 bak. Üst kat. Uf. En azından geçtim orayı. Lan bu rüya mı ki acaba? Çok korkuyorum. Nereden bilebilir ki burada olduğum benim? Ya bir git ya. Eğilip duracağım ben burada. Korkuyorum. Ya bu kız nasıl korkmuyor ya? Ben olsam direkt nöbetçiyi çağırırım, gösteririm bunu. Bir dakika. Yukarısı ya çok açık. Ya bir gitsen ne ya. Bak koşacağım kesin. Tam ortada gelecek biliyorum ben. Bak şu an bekliyor şurada. Ses azıcık uzaklaştı. Oh be. Gerçekten ben geri mi gideceğim şimdi?
Ses çok yakın. Birisi var lan şurada. Bak yukarıda birisi var arkadaşlar şurada. Bak siyah bir şey. Abi git. Gitmiyor. Ha. Fırsat. Lan. Ay. Ya. <laughs> Neden? Çok korkuyorum. E ben buradan nasıl geçeyim ya? Bu ses ne? Korkuyorum. <laughs> Nereden geliyor bu ses? Üstte mi altta mı? Arkadaşlar bir dakika. Bir dakika. Korksam bile geçtim. Öylesine bir gideyim dedim. Zaten videoyu durdurdum dedim. Aha. Oğlum. Ya bir git ya. Bu ses ne? Vurma sesi falan geliyor. Ha bak oradan geçerken geleceksin değil mi? Yemezler. Bak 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 bak. Bekliyor orada. Ha gidiyor gidiyor. Gitti. Oh, tamam. E gerçekten mi? Nereye gittim lan oraya? Çok korkuyorum. Oha oha. Hem upuzun yol hem de oyuncaklar var ya. Ben oradan nasıl geçeceğim? Fake atsam iyi. O bir yudumluk canım kaldı.
Ya of, beynim yandı ya. Ben neredeydim, nereye geldim? Triagenia. <laughs> Arkadaşlar ben hemen bir... Arkadaşlar neden olduğunu bilmiyorum ama bir anda oyundan attı. Lan tam da hepsini bulmuştum. Sembollerin oyundan attı. Her neyse. Bu videoda bu kadardı. Yani bu sezon bir dahaki videoda görüşürüz arkadaşlar. Şunu da sileceğim ya. Artık yapacak bir şey kalmadı. Videosunu çektiklerimi siliyorum. Sonra görüşürüz arkadaşlar.